Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şey e, hesabı nereden aldım derseniz AliKodan diye bir arkadaşım verdi. Ali Kodan'ı biliyorsunuzdur. Neredeyse her videomda yorumu olabilir. Yani arkadaşlar e, izin alarak hesabı kullanmama izin verdi. Hatta senin olsun bile dedi ama ya ben e, şeyde son oyunculuğa alıştırma yapıyorum arkadaşlar. bir sekiz değil aslında. bir sekiz olmaması bazen benim canımı sıkıyor. Bazen de seviniyorum ama. Makro yok çünkü arkadaşlar. Ya o, olsa bile ne işe yarayacak makro yani bir on ikide. bir dokuz oynuyorum burada. Optifine de var mis gibi. Hmm. Arkadaşlar bir taş kılıç alalım. Şunu öylesine almıştım. Sizlerle konuşurken şey oldu, odaklanamıyorum arkadaşlar. Videoyu kesip kesip yapacağım arkadaşlar. Burada uzun süredir video gelmiyordu. Bismillahirrahmanirrahim, ne alakasın sen? Sen ne alakasın? Git. Git. Ya Allah'ını seviyorsan ya. Arkadaşlar ilk elin günahı olmaz. Ya kırıldık. Ya ne oldu? Kırdım da ne oldu ya? Kasıyor arkadaşlar. E, tabii kasacak. Bu adam hiç oynamayı bilmiyor bu arada. Kasmasına rağmen beni öldüremiyor. Ya kırdım da ne işe yaradı? Öldürdüm de ne işe yaradı? Ha, ben de seni kırmaya geleceğim şimdi. Kardeşim, madem oynamayı çok bilmiyorsun. Ama direkt yardımlayı biliyorsun yani. O, o açıdan sıkıntın yok. Egin de kaplı değil. İnsan bir şey opsi yapar. Ben opsi yapmayı düşünüyordum aslında. Çünkü korkuyorum yani. İyi de oynuyorsun. Ne iş yani? Arkadaşlar biterse hemen ölürsem ikinci parta geçeceğim. İkinci part hiç bize olmaz biliyorsunuz. Video uzun tutmayı istemeyeyim. İstemeyeyim mi? Kit yok bunda. Bu hesapta. Olay da iyi olurdu. Belki adamın kiti var. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. otuz F P S falan oluyorum ve arkadaşlar bunda F P S çok önemli. Adam nereye gitti göremiyorum bile yani. Bunda şey spam protect var. Ya oğlum bas git şuradan. İyi yamultuyorum adamları. Bir tanesini yamulttuk ama çaktırmayın. Hava attım. Pat pat egler kırılıyor arkadaşlar. Hiç alışık değilim ben. Eskiden Blocks M C'de oynardım. Gerçi çok da şey olmadı. Blocks M C arkadaşlar Egg Wars tarafından çok zayıf bir server. Egg Wars tarafından sevmiyorum, nefret ediyorum ama Bed Wars tarafından en iyi server diyebilirim yani. Hypixel'den daha iyi olabilir. Neden derseniz lag yok arkadaşlar. Neredeyse hiç lag yok yani. Türkiye'de yaşıyoruz. Lag yok neredeyse abiciğim. Bu mükemmel bir şey. Hızlı yol yapmayacağım arkadaşlar. Çapraz hızlı yol da öğrendim sayılır arkadaşlar. Çok az kaldı yani. Çapraz hızlı yol da bayağı işe yarıyor. Blok lazım bayağı ama.
Hayır, ölüyordum lan. Ödüm koptu. Pat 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 başım şişti vallahi ek kırılma sesinden o kadar fazla ek kırılıyor. Arkadaşlar büyük ihtimal ikinci partı atamayacağım. Çünkü beni bilirsiniz yani internet sorunları. E zaten server şey hızlı yol yapmayayım bu arada. Server arkadaşlar e, bayağı internet gerektiriyor. İsmin ismim neydi? I am'le falan başlıyordu. A- Ali abi bu arada sen, sana çok teşekkür ederim hesabı verdiğin için. Hesap bayağı iyi diyemem ama güzel hesap yani. Oynanabiliyor en azından. Adam yok. Hiç kırdığım egglerden hiç adam yok yani. Boşa mı kırdım diye sağa bakıyorum. Yok, adam var yani. Bir var bir yok. Bir yedek set alalım mı ya? İkinci part büyük ihtimal gelmeyecek arkadaşlar. Çat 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 başım şişti yemin ediyorum. Adam bu arada şey yapıyor ha. Opsi. Şöyle yapayım da. Yavaş gelsin gelen olursa. Adam bizi gördü büyük ihtimal. Yok. Siyah bu. Bilmeyen olursa. Siyah ne renk acaba? Ben şey e, bordo ne lan? Aklıma bordo geldi ben. Turkuaz biliyorum arkadaşlar. Turkuaz diye biliyorum. Doğru biliyorum büyük ihtimal. E kardeşim set olmamak kimin aklına gelirdi değil mi? Arkadaşlar bir on iki P V'm de kötü değil yani. Alıştırma yaptım biraz videodan önce. Duello attım. Hamza abi bu arada hesabın için çok özür dilerim. Olayı da bilmiyorsanız yani bilmenize gerek yok. E, siniriniz bozulur. Benim hala bozuk sinirim. E, Hamza abi. Aa, Dark Green. Neyse arkadaşlar kötü konulardan bahsetmeyelim. Biraz enerjik olalım. Çünkü modum düşünce iyi oynamayı da bırakıyorum. Şu an yetmiş F P S. Gerçi adamlarla savaşırken düşüyor hep. Ay kafam kaşındı. Arkadaşlar çok sıcak değil mi ya? Dur ya, adam gelir mi? Kır şunu. Kafana başlatma Arda diyorlar şu an izleyenler. Başlarım senin kafana. Kim ne yapsın senin kafanı be abi. İyi oynuyoruz. Muhteşem bir oyun daha gelecek mi? İnşallah gelir. Ya büyük ihtimal gelemeyecek arkadaşlar. E, kötü konuşmak da istemiyorum ama yani beni biliyorsunuz. Çok kazanamam. Arkadaşlarımla oynarsam kazanırım. Onlar beni taşıyor. Noobluktan proluğa doğru inşallah. Adam var. Lan yazık lan. Ulan adamın kılıcı var. Gel lan buraya. Sen bana kılıç mı çektin oğlum? Bıçak çektin lan bana sen. Abi onu yemeye çalışırsam aldığın armutu seçerim diyecektim. Yiyemeden öldürdüm. Adım bu arada I am Moist'miş. Kaç kilim var? beş kill abi. Kill kral kralıyım. Çok iyi. Adam demir set oldu Rıza Baba. Üf, abi ben bittim.
Evet. Arkadaşlar ahtapota benzeyen bir tiple e, videonun sonuna geliyorum. C C yazalım. Güzel oyundu ama yani arkadaşlar e, bence mantıklı değildi, haksızlıktı. Ben deri set dolaşıyorum. Bütün eggleri de ben kırdım neredeyse arkadaşlar. Adamlar o sırada tabi e, armut gibi beklememiş, elmastan zırh yapmış adamlar. Mis gibi elmastan almışlar. Zırhlarını yapmışlar, demir zırhlarını. E, nice oyundu. Burada tipim de çok kötü arkadaşlar ya. Hiç avutamıyorum böyle. Güzel ben oynarım diyemiyorum yani. Sadece artık videoda oynayacağım. Arkadaşlar size hediyem olsun, bir düelloda gireyim. Abi hiç sevmedim, sevmiyorum tamam. Olsun. Yayımız da güçlensin biraz. Arkadaşlar bu arada şey dokuzuncu bölüm. Duello yapmayı planlıyorum arkadaşlar bu bölümde. Egg Wars beklemeyin yani. Cubecraft inşallah Ali abi hala izin verirse mis gibi bir duello yapacağım. Tek yendiklerimi koymayacağım, yenildiklerimi de koyacağım. Göm şunu. Ya birader nasıl vuruyorsun? Bak bir de kafa karıştırıyor. Havai fişek sesi var ya. Hadi video uzayacak hadi. İnternetimiz zayıf oğlum bizim. Bizim gibi zengin bebesi miyiz biz? Git be. Vurdum ha orada. Ah. Burada denize atabilir beni. Ah be. Neyse arkadaşlar. Çok kötü <laughs> yenildik yani. Arkadaşlar ilk elin günahı olmaz diyelim ve videomuzun burada sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum. Ve bay bay.